Survivor'da kavga çıkıyor. Dominik'te kavga ediyorlar. Derdi bizi geliyor burada Türkiye'de. Sürekli bir kavga var ya. Bu kavga ya kardeşim, Dominik'e gitmişsiniz. Yediğiniz arkanızda, yemediğiniz de arkanızda. Tamam, bir şey yemiyorsunuz. Yarışıyorsunuz. Askerlikten daha uzun bir şekilde yarışmaya katılıyorsunuz. altı ay yarışma mı olur ya? <laughs> altı ay boyunca her gün yarışıyorsun yani. Tamam işte güneş var, pirinç var, rüzgar esiyor, Acun orada. Bu neyin gerginliği ya? Sürekli bir kavga, sürekli bir gerginlik. Herhalde şekerleri vuruyor kafalarına bunların. Bakıyorsun Yunanistan Survivor'ına bakıyorsun. Abi güzel bikinili kızlar, erkekler, herkes böyle bir şeyde eğleniyorlar bilmem ne. Bizim Survivor'a bakıyorsun. Herkes zaten eşofmanla yarışıyor o sıcakta. <laughs> Neredeyse. Hiç kimse de ne bikini giyiyor ne mayo giyiyor falan. Nedense bilmiyoruz artık yani. Bir yandan da sinirler tepede. Tuğra abi bir hastaneye kaldırdılar. O onunla kavga ediyor. Bu bununla kavga ediyor. Survivor deyince eskiden böyle ben yani uzun zamandır seyretmiyorum ama eskiden böyle şarkılar çalardı. Oradan dronlar geçerdi. Güzel Dominik işte ya keşke biz de orada olsaydık derdik. Şimdi iyi ki biz orada değiliz diyoruz abiciğim. Sürekli kavga, dövüş. Şöyle bir şey söyleyeyim. Gerçekten Acun belki farkında değil ama sinirler çok gergin bu Survivor'da. Bilmiyorum yani. Ya da bana mı öyle geliyor? Yeni bir e, araştırma açıklanmış. Yetenek açığı artı, art, artıyormuş yetenek açığı. Sanayinin mühendisten çok teknisyene ihtiyacı varmış. Bunu zaman zaman söylüyoruz. Beyaz yakalılardan çok mavi yakalılar şu anda. Mavi yakalıların dönemine geldik. Türkiye'de. En azından Türkiye'de. Burada öyle değil. Burada yine beyaz yakalılar parayı götürüyor. Çalışıyorlar, şey yapıyorlar. Ama mavi yakalılar gidiyorsun işte şu anda inşaatta çalışan işçi inşaatta mühendisten daha fazla para alıyor. Dünya tersine döndü. Gazze'ye barış gelecek diye bir şey var. Gelir mi gelmez mi bilmiyoruz ama e, dondurma yerken biden bir açıklama yapmış. Bu hafta sonu bir barış gelebilir diyor. Bilemiyorum. Gelir mi gelmez mi? Gelse ne olur abiciğim? Hara, Basra harap olduktan sonra Gazze diye bir yer mi kaldı? Yerle bir ettiler yani Gazze'nin kuzeyi diye bir yer kalmadı zaten. Öbür tarafta da bambaşka bir dünya kuruluyor şu an. Yarısı göçmen. Zaten işler zordu. Gazze'de yaşamak zaten çok zordu. Şimdi daha da zor. Bitcoin elli sekiz bin dolar olmuş. S S Movies diyor ki Bitcoin elli sekiz bin dolar oldu.
Oğlum tekniker olacak inşallah. Necdet Erdin diyor ki Bartu Sin... Neyse. <laughs> Kezban Kulaç diyor biz de açlık Survivor'ındayız. Sesimiz çıkmıyor. Yangın alarmının pili bitiyordur. O yüzden ötüyor. Pili çıkartsanız ya da değiştirseniz ötmez. Peki bütün yangın alarmlarının pili aynı anda mı bitiyordu? Üç yerden aynı anda alarm gelmeye başladı. Acaba yangın çıkmış olabilir mi arkada? <laughs> Bilmiyorum hani. Bana mı öyle geliyor ya da. Bronx'ta Albert Einstein Tıp Fakültesi'nin eski hocalarından Doktor Ruth Gottesman okula bir milyar dolar bağışta bulunmuş. bir milyar dolar bağışlamış.
Share with you that starting in August this year, the Albert Einstein College of Medicine will be tuition free.
Bakar mısınız abi şimdi sevince? Bedava. Bütün öğrencilere bedava demiş. Herkes alkışlıyor. Çok şokta. Burada üniversiteler çok pahalı. İnsanlar gidemiyorlar yani. Kolay bir şey değil eğitim şeyi. bir milyar doları nereden kazanmış? Onu bilmiyoruz ama hanımefendi bir milyar doları bağışlamış mı? Bağışlamış vallahi. Bu bugüne kadar yapılmış üçüncü en büyük bağışmış. Warren Buffett gibi isimler daha önce buraya bağışta bulunmuşlar. Bloomberg, John Hopkins Üniversitesi'ne mesela bir nokta sekiz milyar dolar bağışlamış. Bill and Melinda Gates Vakfı da Stanford Üniversitesi'ne bir nokta bir milyar dolar bağışlamış. Bugüne kadar gelen en büyük bağışlar dünyadaki bunlarmış. Danimarka Başbakanı tartışılıyor. Şimdi Danimarka'da biliyorsunuz çok fazla bir şey yok yani. Bizdeki gibi değil. Bizde her gün bir yangın yeri, yani bir şey oluyor yani. Danimarka'da olmuyor. Başbakan bir fotoğraf paylaşıyor. Kıyamet kopuyor. Neden? Tavukla sebzeyi aynı tahtada kesiyormuş. Ve Danimarkalılar ayaklanmış. Danimarka Krallığı'nda çürümüş bir şeyler var gördüğünüz gibi. Nasıl böyle bir şey olabilirmiş? Nasıl etle sebze aynı tahtanın üzerinde kesilirmiş? Dert bu. Danimarka'nın bir numaralı gündemi bu. En son hatırlarsanız İsveç'e gitmiştim, Stockholm'de. Orada arkadaşlarımızla geziyoruz. Dedim ya burada ne konuşuluyor yani? Dediler ki hayvanat bahçesinde yılan kaçtı. Manşetler bu. <laughs> Bir haftadır bu konuşuluyor. Dedim ya birinci dünya dertleri diye bir şey var yani. Aynı aynı tahtada şey var mı acaba? Tavukla sebze aynı tahtada kesilir mi? Dertler bu.
Sıkıntılar bu. Hindistan, şey, Danimarka Başbakanı özür dilemiş. Merak etmeyin, hepsini yıkadım ben demiş. <laughs> Böyle çözüme ulaşmış. Hindistan Başbakanı Modi de su altında dua etmiş. Hindu tanrısı Krishna'nın taktığı inanılan tavus kuşu tüylerini su altında dikmiş. Ve de böyle bir gördüğünüz gibi su altında duası Modi'nin. Allah'ım yarabbim. Neyse ki bizde böyle şeyler olmuyor diyeceğim ama Danimarka'ya bakıyorsun, Hindistan'a bakıyorsun. Ee, Allah kabul etsin diyelim. <laughs> Modi'nin bu duasında dediğim yani. beş milyon kişi görüntülemiş. Bir dakika otuz dokuz saniyelik şeyde. Bu anlar hayatımın sonuna kadar benimle kalacak diye de şey yapmış. Dwarka neymiş? Hint mitolojisinde önemli bir yere sahip olan antik bir şehirmiş burası. Sanskritçe kökenliymiş. Kapı veya geçit anlamına geliyormuş. Hindi mitolojisine göre Krishna'nın yönettiği efsanevi bir şehirmiş bu. Dwarka'nın tarihsel ve arkeolojik kanıtları bugün Gujarat eyaletinin kıyılarında yer alıyormuş ve de antik metinlerde Dwarka'nın bahsedildiği yer olarak kabul ediliyormuş. Öyle bir yerde yapmış yani. İsveç NATO'ya katılacak. Peki ne değişecek? Ee, Macaristan parlamentosu da pazartesi günü İsveç'in başvurusunu onaylamış. Ee, tabii İsveç'in katılması İsveç için önemli. Bizim için çok bir şey değişeceğini zannetmiyorum. Finlandiya'dan sonra katılan ikinci şey oluyor. Trump yaklaşık dört yüz elli dört milyon dolar cezaya çarptırılmış ama davayı temyize götürmüş. Diyor ki bunlar bana haksız yere ceza verdiler. Burada Meksika sınırı çok hareketli. Biden'la Trump aynı gün Meksika sınırına gideceklermiş. Şimdi Kasım'da e, seçimler geliyor ve de Trump geldikten sonra kimsenin artık giremeyeceğini düşünüyorlar. O yüzden akın akın Türkiye'den, Kolombiya'dan, Çin'den herkes e, sınırı geçmeye çalışıyor. Şu günlerde de bayağı bir geçiş kolaymış. Geçen gün Dino'ya gittim. Dino'da yemek yedik. Diyarbakırlı arkadaşım var. O da Meksika sınırından ta iki binlerin başında buraya gelmiş. Diyor ki çok gelen var diyor. Yardımcı olmaya çalışıyoruz hepsine ama diyor kolay da değil diyor. Yani burada Amerikan rüyasına geliyor insanlar ama diyor. Hatta diyor gittim diyor Diyarbakır'da diyor geçen gün kaçakçılara kızdım diyor. Buraya getirip bırakıyorsunuz bu insanları, hangi şartlarda yaşadıklarını bilmiyorsunuz diye kızmış Dino arkadaşım. Burada restoranları var. Dino takma ismi.
Ee, şimdi <clears throat> bu benzer hikayeleri çok duyuyoruz. Amerikan rüyası. Geliyorlar buraya. Diyorlar ki ya işte gideceğiz orada bir şekilde, ne bileyim en kötü Uber yaparım, DoorDash yaparım, bilmem ne yaparım. Çok büyük kara, para kazanırım. Doğru mu? Doğru. Ama kardeşim burada da yani bir de Amerikan rüyasının tersi var. İnsanların yatacak yeri yok. Yani geçen gün New York Times'ta bir tane makale okudum. Ee, New York'taki homeless'larla ilgili şey yapıyorlar. Yani sokakta yaşayan insanlar diyor ki ya diyor burada diyor çok hızlı diyor sokağa düşüyorsun diyor. İki ay içinde sokaktasın diyor. İşten atıldın, paranı ödeyemedin, kira yapamadın, ya veremedin, tak sokakta yaşamaya başlıyorsun. Bizde mesela sokakta yaşayan insan sayısı çok az. Burada özellikle San Francisco'da sayısı yedi bin ile on bin arası mesela. Şehri kilitliyorlar. Bir de çok demokratik ya burası. Yani İnsanlara bir şekilde bir tek işte bir Asya zirvesi olduğunda hepsini toplamışlar. Bir burada yakında bir eyalete götürüyorlar. Hepsi geri dönmüş şimdi. Dokunamıyorlardı. Geçen gün Uber yapan bir arkadaşım var. Orada burada tanıştık Mehmet'le. Mehmet diyor ki ya diyor arabaya diyor adam geliyor diyor kırıyor diyor müdahale edemiyoruz diyor. Çünkü yasa diyor ki kardeşim sana bir şey yapmıyor. Arabaya müdahale ediyor. Eğer bir ceza varsa polis gelir verir. Sen cezasını veremezsin. Arabanın içindeyim diyor. Adam kırmış camı, ekranı çalıyor gidiyor diyor. Bir şey yapamıyorsun diyor. Gördüğünüz gibi demokrasinin fazlası da zarar. Yani bir şeye yaramıyor.